Nereye geldin anneciğim? Hadi gir, gir bakalım. Gir bakalım. Merhaba de annem. Gir bakalım. Gir. Hadi git bakalım.
Evet, park var orada.
Ama çok güzelmiş. Batu çok güzelmiş anne. Sen de merhaba de Batu.
Yere bakayım bu.
Biz seni görmeye geldik biliyor musun? Ah, mutlu oldun mu bizi gördüğün için?
Mutlu oldu mu?
Sen sor Batu ya.
Mutlu oldun mu?
Olmuş mu? Ha bak kuyruğunu sallıyor mutlu oldum diye. Gördün mü?
Evet oldu.
Aa Batu burada ne var? Şeftali varmış Nur teyzenin, gördün mü? Jumbo. Neden kuyruğunu sallıyorsun sen bize? Neden acaba Batu?
Anne.
Efendim. Orada da kedi var galiba. Burada her şey varmış Batu. Çok güzelmiş ya burası. Ay kedicik uyumuş. Uyumuş bu kedicik. Bakalım. Ay çok güzel uyumuş, gördün mü?
Bu tarafta kafası o tarafa bakıyor. Ya Batu çok hızlı gidiyorsun ya. Nereye gidiyorsun? Havuzun oraya mı yoksa? Aa, kapıya gidiyor Batu. Aa, Batu kapı. Aa, orada da bir yol var. Bak buradan dön. Sağa dön, sağa dön. Yukarı doğru gidelim Batu. Vay, yokuşu çıkabiliyor musun sen onunla? Vay bravo Batu. Devam, devam Batu, devam. Devam. Nur teyze senin için poğaça yapmış. Yer misin? Aa, bak bak bak.
Batu bak, Batu getirdim. Hangisinden istiyorsan sen al.
Bak senin aferin benim oğlum. Aferin. Sen seçebilirsin anneciğim.
Hangisinden istiyorsan.
Ata da mı bindin?
Girecekler biliyor musun?
Ben de.
Evet, biz de gireceğiz. Biz de mayolarımızı giyeriz. Biz de gireriz. Olur mu Batucuğum?
Ben benim ayımı evde değil.
Tamam. Nerede senin mayon? Su sesine baksana Batu, duyuyor musun? Batu, sen havuza nasıl atlıyorsun anneciğim? Hop diye değil mi? Efendim.
Bir kişi çok aşağıda.
Deniz kızı çok aşağıda, baksana. Güzel gözüküyor mu?
İmdat diyor.
İmdat mı diyor? Nasıl diyor? Bağır bakayım.
İmdat
İmdat.
öyle.
Evet anneciğim.
Anne ben onu, onun içinde böyle şey var.
Ne var?
Ben onu suyu asla atladım.
Evet, biz bir daha oltayla geliriz, onu yakalarız değil mi anneciğim?
Niye?
Aa, rüzgar çıktı. Koşarak Gül'ün yanına gidelim hadi. Koş aşağı, koş aşağı.
Şurada, şurada.
Hadi o yoldan, parkın oradan. Koş koş koş. Düşersin. Dikkat dikkat. Orada ne var ki? Orada ne var? Aa, buraya arabaları park ediyoruz Batu. Biz neden dışarıda bıraktık acaba arabayı, değil mi? Arabamızı biz buraya alalım Batu. Aa, burada gelip top oynayabiliriz. Ne dersin? Vay! <laughs> Tam top oynamak için. Ben sana buradan bir gol atarım. Sen bana nasıl gol atarsın?
Böyle. Anne çok da gördüm.
Vay! Toplar alırız. Nerede? Bin bakalım.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Evet, oraya park et sonra ileride oraya değil, ileriye park et.
Anne ben buraya bak.
Buraya mı park ettin? Tamam. Hadi geç bakalım o alana.
Anne arabaya
Geliyor, geliyor. Piu! İşte yakalayamadın, gördün mü? Yakalayamadın.
yakaladım.
Yakalayamadın işte. İşte yakalayamadın, gördün mü?
Yakaladım şimdi.
Sen bana at şimdi bakalım. Geç karşıya. At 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 at. Şimdi nasıl yakalayacağım bak gör. Ay. Hızlı at hızlı. Bak gene atamadı ya. Bak gene atamadı. Vay, nereye attın ya? Hazır mısın? Ve geliyor. Piu! Oh, yakaladı. Kaleciye bak. At Batu.
Yok.
Oo, çok güzel at.
Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
Abone olun.
Abone olun.